Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla bugün karşınızdayız yine. Konumuz bugün destanlar konusu, doğal destanlar bir de yapma destanlarla ilgili size bilgi vereceğim. Doğal destanlar ve yapma destanlar edebiyat A Y T sınavında bir de genel kültür sorularında bu konuyla ilgili her sene muhakkak bir tane soru çıkmaktadır. Bu konunun öneminin büyük olduğunu size söylemem gerekiyor. Evet arkadaşlar, doğal destanlardan başlayacağım. Doğal destanlar neydi? Doğal destanlar gençler yazı, yazarı belli olmayan yani anonim olan destanlardır. Bugün destan ulus eşleştirmesini yaparak anlatacağım konuyu, bir de hangi destanın ne gibi özellikler taşıdıklarını teker teker size anlatmaya çalışacağım. İlk olarak doğal destanlardan başlayalım. Arkadaşlar ilk destanlar, destanımız Uygurlara ait olan Göç Destanı, bir de Türeyiş Destanı. Göç Destanı'nda arkadaşlar Uygurların kendi memleketlerinden göç edip başka bir ülkeye göç ettiğini e, biliyoruz. Buradaki anahtar kavramımız arkadaşlar ya da taşının parçalanmasıydı ve ya da taşın parçalandıktan sonra Uygur ülkesine artık huzursuzluk geldiğini, kıtlık geldiğini e, ve Uygur Türklerin kendi memleketlerini bırakıp başka bir yere göç etmesini anlatıyordu. Türeyiş Destanı'nda arkadaşlar e, Türeyiş Destanı'nda Türklerin erkek bir kurttan türediklerini söyleyebiliriz gençler. Göktürklerde de aynı versiyon söz konusu. Bozkurt Destanı'nda birazdan anlatacağım. Burada Türeyiş'te erkek kurt versiyonu varken arkadaşlar Göktürk'te dişi kurt versiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Hun destanına geçelim. Hun arkadaşlar destanı Oğuz Kağan destanı olarak biliniyor. Hunların büyük hükümdarı Mete'nin hayatını anlatıyor. Oğuz Kağan destanında aynı zamanda Mete'nin Çinlerle mücadelesini görmekteyiz bu destanda. Karahanlılara ait olan Saltık Buğrahan destanı, Karahanlıların İslamiyet'le tanışması, İslamiyet'i kabul etmesi ve Karahanlıların ünlü hükümdarının e, Müslüman olduktan sonra Saltık Buğrahan ismini almasını görebiliyoruz bu destanda. Saka destanlarında Alper Tunga, bir de şu destan, iki tane önemli destanımız var. Saka Türklerine ait Alper Tunga destanı arkadaşlar e, e, Saka Türklerin bir de İranlarla olan mücadelesini anlattığını görebiliyoruz bu destanda. En sonunda işte destanın sonunda Alper Tunga'nın öldürüldüğünü buradan görebiliyoruz. Diğer bir destan şu destanı, şu destanı arkadaşlar şu İskitlerin yani Sakaların ünlü bir hükümdarı Cengiz Han'la yaptığı mücadeleleri anlatıyor. Göktürk destanlarına geçtiğimizde Bozkurt destanı az önce söylemiştim arkadaşlar. Uygurlara ait olan Türeyiş destanında Erkek kurt versiyonu varken burada dişi kurt, yani Türklerin dişi bir kurttan türediklerini anlatıyor Bozkurt Destanı'nda. Ergenekon Destanı'nda arkadaşlar Türklerin dört yüz yıllık bir esaretten sonra Demirdağ eriterek kendi bağımsızlıklarına kavuştuklarını görebiliyoruz Ergenekon Destanı'nda. Kırgızlara ait olan Manas Destanı'na geçtiğimizde arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Manas Destanı'nın dünyanın en uzun destanı olarak bilinmekte. Manas Destanı'nda hem İslamiyet öncesi hem de İslami sonrası özellikleri taşıyan önemli bir destandır. Moğol, Moğol destanlarına geçtiğimizde arkadaşlar Cengiz Han'ın, Moğolların ünlü hükümdarı, yani dünyanın neredeyse üçte ikisini fethetmiş olan ünlü Cengiz Han kahramanlıklarını anlattığı önemli bir destandır. Yunan destanlarına baktığımızda İlyada, Odesya. Arkadaşlar Latin, Batı edebiyatının ana kaynağını oluşturan İlyada, Odesya destanı vardır. Altay Yakut Türklerine ait olan Yaratılış Destanı, İranlıların milli destanı olan Şehname adlı bir destanı var. Arkadaşlar Şehname hatta bizim divan edebiyatının ana temelini de oluşturur. Çünkü e, divan edebiyatı sanatçılarımızın çoğu da Şehname'den esinlenerek bir sürü eser yazdıklarını söyleyebiliriz. Finlandiya yani Finlere ait olan Kalevala destanı, Almanlara ait olan Nibelungen. Arkadaşlar Nibelungen destanında şöyle bir özelliği var. Tanrı'nın kırbacı olarak bildiğimiz Atilla'nın hayatından kesitler, kahramanlıkların olduğunu anlatıldığı önemli bir destandır Nibelungen destanı. Sümerlere ait olan Gılgamış dünyanın ilk destanları, ilk destanı diyebiliriz Gılgamış destanında. Hintlere ait olan iki önemli destan var. Mahabharata, Ramayana adlı iki tane önemli destan var Hintlerin. Japonlara ait olan Shinto destanı var. Bu da önemli. Ruslara ait olan Igor destanı var. Arkadaşlar Kuzey Türklerin Ruslarla mücadelelerini anlatıyor burada. İngilizlere ait olan Beowulf adlı önemli bir destan var. Bunlar yapma destanlar arkadaşlar. İtalyanlara ait olan Kurtarılmış Kudüs, Tasso, Çılgın Orlando, Aristo, İlahi Komedya, Dante, İngilizlere ait olan Kaybolmuş Cennet Milton, Fransız, Henry, Voltaire'e ait olan bir destan, Latin edebiyatına Anises, Vergilius. Türk edebiyatında önemli yapma destanlarımız var. Yapma destanlar arkadaşlar yazarları belli olan destanlarımızdır. İlk olarak Nazım Hikmet'ten başlamak istiyorum. Nazım Hikmet Kurtuluş Savaşı adlı destanı var. Diğer önemli bir destanı Kuvayi Milliye destanı olarak biliniyor. Cahit Kulebi'ye ait olan Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, Mehmet Akif Ersoy'a da geçtiğimizde Çanakkale Şehitleri adlı önemli bir destanı olduğunu söyleyebiliriz gençler.
Arkadaşlar diğer önemli bir destan yazarımız Ceyhun Atıf Kansu, Sakarya Meydan Savaşı ve Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar en fazla destan yazarı olarak bildiğimiz Fazıl Hüsnü Dağlarca, Üç Şehitler Destanı, Çanakkale Destanı olarak iki tane önemli destanı yazdım. Bunun birden fazla destanı var olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar konu bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.